Huzursuzsun? Bu konu üzerine konuşacağız. Neden huzursuzsun? Zihnin ne durumda diye başlıyorum. Bence birçok insan huzursuzlukla ilgili problem yaşıyor. Bu konunun derinlerine girelim. Kısa bir sürede bunu yapalım ve neden huzursuz olduğuna bir bakalım ve sana bir aslında bir çözüm bulalım. Bugün neden huzursuzsun bunu konuşacağız. Ve nasıl huzura kavuşabileceğin üzerinde konuşacağız. Hem nedenimiz var hem de bir çözümümüz var. Hadi başlayalım. Şimdi kendine huzurlu musun? Bu soruyu sormanı istiyorum. Lütfen videoyu durdur ve huzurlu olup olmadığın üzerine kendine bir sor. Huzurlu musun gerçekten? Sana genel olarak hayat huzur seviyeni puanlamanı istiyorum. Burada hayat huzur seviyesi diye bir kavram oluşturalım birlikte ve sen buna kaç puan verirdin? Genel olarak hayatına bak. Ya elbette hani 10 yılına vesaire de bakabilirsin ama yani son 3 ay, 6 ay, 1 sene, 1 ay, 10 üzerinden kaç puan verirdin hayat huzur seviyene? Kaç puan verirsin? Şimdi huzur puanı yüksekse tebrik ederim. Yani aramızda huzur puanı yüksek olan birkaç insan da vardır. Ama yüksek ihtimalle birçok insan gibi pek huzurlu olduğunu düşünmüyorum. Özellikle modern zamanda insanlar huzursuzluk içerisinde yaşıyor arkadaşlar. Ve dikkat edin, huzursuz olan insan kendisine huzursuzluk vermekle beraber çevresine de huzursuzluk verir. Bunu birey düzeyinde, aile düzeyinde, mahalle, şehir, ülke, uluslararası düzeyde görebiliriz. Bir ülke huzursuzsa <laughs> başka bir ülkeyle savaşa girebilir arkadaşlar. Bir insan, bir aile içerisinde bir insan huzursuzsa başka bir aile üyesiyle tartışma yaratabilir veya aileler ailelere, şehirler şehirlere. O yüzden huzur en başta kendimiz için, sonrasında da diğer insanlar için kritik bir yere sahip. Elbette huzursuz olmanın birçok sebebi var. Bugünse bunun temel sebeplerinden biri üzerine konuşacağız arkadaşlar. Şimdi temel sebeplerinden birisi üzerine konuşmadan huzuru gerçekten iyice anlamanı istiyorum. Aslında huzur soyut bir kavram. Ama direkt olarak hissedebildiğim bir şey. Ben huzurluyum veya huzursuzum diyebilirsin. Mesela şu da var. Huzurlu olduğun zaman yaptığın işlere de çok güzel bir enerji akar. Huzursuz olduğun zaman yaptığın işlere de çok kötü bir enerji akar. Bir karar verirken şayet huzurluysan o karardan emin olarak verebilirsin. Şayet huzursuzsan o kararı emin olarak veremezsin ve o karar verdiğinde bile sonrasında problemler seni bekliyor olabilir. Huzur olayına şu şekilde bakabiliriz aslında. Bizim bir zihnimiz var, rational, mantıklı olan tarafımız ve bu tarafla beraber aslında elimizdeki veriler üzerine düşünüyoruz. Bakıyoruz, hayatımızda neler var, elimizde olanlara neler yapabiliriz, daha iyi ne olabilir vesaire. Aslında bu rasyonel tarafımızın, rational tarafımızın düşündüğü, verilere göre işlediği aslında bir zihin, bir mind tarafı yani. Bir taraftan da heart tarafımız var, kalp tarafı. Aslında duyguların olduğu ve hem akıl hem kalple birleştiği zaman da aslında Türkçe'de de güzel bir kavram olarak, gönül olarak İkisinin birleşiminden oluşan bir de gönül tarafımız var. Kalp tarafında duygularımız var, sezgilerimiz var. Yani aslında görülmeyen tarafı, bu arada oraya da bir ayrım açayım. Feeling olan duygu ile intuition olan sezgiler farklı şeylerdir. Yani hislerle sezgileri ayırmanızı isterim. Sezgi çok daha temel bir şeydir. Belki de gönlünüzden kaynaklanıyordur sezgi. Bunun üzerine konuşabiliriz. Konumuza dönecek olursak, bir insan huzurluysa aslında şunu düşünüyorum. Kalbi ve aklı o konu üzerinde hemfikirdir. Bir insanın kalbi ve aklı bir konu üzerinde hemfikirse huzurludur. Ama ya kalbi karşı çıkıyorsa o işe ya da aklı karşı çıkıyorsa o işe, o insan huzursuzluk yaşayacaktır. Genelde de kalbinizin karşı çıktığı şeyde daha çok huzursuzluk yaşarsınız arkadaşlar. Örnek veriyorum, aklınız çok güzel bir plan kurmuştur. Şu iş şöyle olacaktır, bu iş böyle olacaktır. Neden o iş öyle olmasındır ki? Ama kalbiniz o tarafta size tabiri caizse yalvarır. Hayır, o iş öyle olmasın. Bak bir şeyler seziyorum ama çoğu insan gibiyseniz, ki bunun birçok sebebi var. Eğitim sistemimiz, koşullanmalarımız, bence en kritiği eğitim sistemimiz, modern eğitim sistemimiz. Belki küçüklükten beri aldığımız eğitim sistemimiz ve bunun farklısını görmememiz veya çok nadir görmemiz. Akılla karar vermeyi, daha doğrusu zihin diyeyim, mind diye düşünebiliriz. Akılla, zihinle karar vermeye çok yatkın olacaksınızdır ve kalbinizi susturmaya çalışacaksınızdır. Ama kalp zihnin hali hazırda elindeki verilerle göremediği birçok şeye erişimi olacak. Örnek veriyorum, siz yola çıkacaksınız ve bildiğiniz bir yoldur ve bu yolda herhangi bir problem görmüyorsunuzdur. A noktasından B noktasına gideceksinizdir. Ama aklınız planı yapmışken kalbiniz sizi içsel olarak bir huzursuzluk hissettiriyorsa o zaman şu konuyu diyebiliriz ki o yolda bir sıkıntı olabilir. Belki Google Maps'i, Yandex Maps'i açarsanız göreceksiniz ki o yolda belki bir kaza var veya belki başka bir şey olacak. Ama huzur gördüğünüz gibi çok çok kritik bir yere sahip. Şimdi temel sebeplerinden biri üzerine dönelim ve konuşmaya devam edelim. Bunun temel sebebi aslında arkadaşlar insan zihninin dağınık olması. Temel sebeplerinden birisi. Düzeltiyorum. Şimdi zihninin dağınık olması üzerine ki biraz önce konuştuğum konuları inşallah ileride daha detaylı konuşuruz ama bugün birlikte zihninin dağınık olması üzerine odaklanalım istiyorum. Şayet senin zihnin dağınık ise pek huzurlu olamazsın. Peki neden zihnin dağınık? Gün içerisinde birçok insan bilinçsizce oradan oraya savruluyor arkadaşlar. Günlük koşuşturmacalar insanı oradan oraya savurmak değildir. Bir düşün, bir gününe bak. Yüksek ihtimal yaptığın işin, gittiğin okulun, gün içerisinde yapman gerekenler, eşin, sevgilin, dostun, arkadaşların, ailen, birçok insan ve birçok durum var ve sürekli oradan oraya aslında koşturuyorsun. Birçok zamanki çoğu insan ise bilinçsizce oradan oraya koşturuyor. O işi neden yaptığını bilmiyor. Orada neden bulunduğunu bilmiyor. O insanla neden olduğunu bilmiyor. Ama alışkanlıklarının sonucu olarak oradan oraya savruluyor veya Ona belirli emirler verdiği için, verildiği için dışarıda onu yapmak durumunda hissediyor, sanıyor kendisini. Tamam. Ancak günlük koşturmacalar içerisinde bir insan oradan oraya savrulursa insan uyur ve diğer gün de bunu tekrarlar ve o zaman senin zihnin dağınıkken, kalbin dağınıkken huzur hissetmen zor olur arkadaşlar. İnsan derken insanın kalbini <laughs> ve zihnini kastediyorum. Onlar olmadan geriye ne kalır ki? Şimdi zihnine odaklanalım. Şimdi şöyle düşünmeni istiyorum. Örnek veriyorum. Klasik bir insanın, bir örnek olarak söyleyeyim. Bir insanı örnek ele alalım. O insan saat 7'de kalkmış olsun, 8'de işine varmış olsun, akşam 6'ya kadar çalışmış olsun, 7'de eve gelmiş olsun, televizyon izlemiş olsun, arkadaşları buluşmuş olsun. Saat artık akşam vakti ilerledikçe saat 11'de de uyumuş olsun. Şimdi birçok insan bu şekilde yaşıyor. Bunu kendi hayatınıza da uyarlayabilirsiniz. Yapılacaklar yapılıyor ve uyuluyor ve tekrar sabah kalkılıyor ve yapılacaklar yapılıyor. Ama bu süreçte insan kendi kendine hiç bakmıyor arkadaşlar. Koşuşturmaca zihnine sürekli yeni veriler girmesine sebep oluyor. Sen sabah kalktın, yolda, trafikte, iş yerine gittin, iş yerinde, birlikte olduğun insanlarda, sosyal medyaya bakarken zihnine sürekli yeni veriler giriyor arkadaşlar. Bu insanlardan olabilir, insanlar sana bazı cümleler söyleyebilir veya sen insanlardan bazı çıkarımlar yapıyor olabilirsin. Veya olaylardan kaynaklı da olabilir. Gün içerisinde yaşadığın birçok olaydan kaynaklı da olabilir. Onlar olmadan gelelim, bunu yapmıştık arkadaşlar. Bunu siliyoruz. <laughs> Şey yaparken, sunum hazırlarken arada da şeyleri görüyorsunuz. Burada arkadaşlar bu kadar koşuşturmacının içerisinde fark etmen gereken şey şu ki insan kendi kendiyle kalamıyor. O yüzden sana önerim şu: kendinle konuşman. Sen şayet kendinle konuşursan zihnini düzenleyebilirsin. Şimdi ne demek istiyorum? Şimdi sabah 7'de işe gitti, 8'de o insanımızı ele alalım. 6'da eve geldi, 7'de eve geldi, yemek yedi vesaire. Bu insanın gerekse yarım saat bile bir boşluğu olsun ki gerçekten herkesin 24 saati var. Ve zaman bulamıyorum diye bir şey yok. Sadece öncelikleri farklı insanların. Tamam mı? Bunu anlaşalım. Zaman <laughs> bulamıyorum diye bir şey yok. Ben de burada gördüğünüz gibi burada bu slide yanlış olsa bile bir video hazırlıyorum. Neden bu videoya öncelik veriyorum? Zamanım yok diyor muyum? Yanlış yapıyorum diyor muyum? Hayır demiyorum. Yapmam gereken şeyi koşullardan ve durumlardan bağımsız olarak yapıyorum. Ama bunda yaptığınız şeyin de önemini anlamanız gerekiyor. Şimdi şayet kendinizle konuşmanın önemini anlarsanız yarım saat, bir saat kendinize kolaylıkla ayırabilirsiniz. Ve kendinize o yarım saat, bir saat ayırdıktan sonra ne yapmanızı istiyorum? Kendinle konuş derken ne demek istiyorum? Arkadaşlar bir telefonu elinize alın veya bilgisayarı elinize alın. Fark etmez. Veya gerçekten sadece kendinizle konuşun. Sesinizi kaydedin veya videonuzu kaydedin. Veya dediğim gibi sadece kendinizle konuşun. Sesli olarak, ama buraya dikkat etmek istiyorum. Hatta şunu da söyleyebilirim. Kayıt dışında yazmak da iyi olur.
Kendinizle konuşmanızı istiyorum. Yani başıma bunlar bunlar geldi, şunlar şunları hissediyorum. Sanki bir arkadaşınızla çok yakın bir dostunuzla, çok güvendiğiniz bir insanla konuşuyormuş gibi ki kendinize çok güvenmeniz lazım bu konuda. Kendinizden ayrı konmamanız gerekiyor. Kendinizle bu şekilde konuşmanızı istiyorum arkadaşlar. Neler oldu, neler yaşadınız? Bu arada gün içerisindeki bir durumda olabilir. Herhangi farklı bir durum da olabilir. Sadece kendinize konuşmanızı istiyorum. Kendinize konuştukça göreceksiniz ki aradığınız çözümlerin birçoğunu içinizde bulabilirsiniz. Ve kendinizle konuştukça şunu göreceksiniz ki konuşmanız ilerledikçe zihniniz daha çok sakinleşecek. Zihniniz ne kadar sakinleşirse yaşadığı olayları, tanıştığı insanları, insanlardan aldığı bilgileri, görüştüğü insanları, her kimse, herhangi olay varsa bunlar üzerine konuşabilirseniz, bunlar üzerine kendi anlamlandırmanızı yapabilirseniz o zaman zihninize bir sakinlik gelecektir. Zihniniz daha net ve temiz olacaktır. Net ve temiz olan zihninizle beraber de kalbiniz size bir şeyler anlattığı zaman kalbinize hemen bakabilirsiniz. Ve bir şey yapayım veya bir şey yapmayayım gibi kolaylıkla kararlar alabilirsiniz. Ancak kendinizle konuşmazsanız, zihninizin içi karman çormansa tabiri caizse o zaman sadece kendinize uyuşturmak için oradan oraya gidebilirsiniz ki aslında mesele çok basit. Sadece kendinizle konuşmanız gerekiyordur. Böylece ayrışmayı, gün içerisinde olan bu ayrışmayı kendinizle konuşmadığınız için zihninize oradan oraya çarpan düşünceleri alıp birleşebilirsiniz, birleştirebilirsiniz. Ayrışmayı birleşmeye dönüştürebilirsiniz. Kendinle konuşma pratiği sonrasında huzur seviyeni ise tekrar puanlamanı istiyorum. Bir gidin yarım saat, bir saat kendinizle konuşun. Hayatımda bu durumlar var. Bu o gün içinde olabilir. Önceki günde yaşadığınız şeyler olabilir. Kafanızda dönen duran şeyleri gidin kendinize konuşun arkadaşlar. Huzur seviyenizi tekrar puanlayıp yorumda belirtin. Teşekkür ederim.